Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İyilik, güzellik, sağlık üzerinizde olsun arkadaşlar. Bugün de kahvemi sizler adına içtim. Sizler adına güzel niyetlerde, dileklerde bulundum. Sizler de olumlu hislerinizi gönderin. Dileklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincanımız bugün sizlere neler söyleyecek. Hep birlikte dinleyelim. İlk önce arkadaşlar, emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olmayı, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Evet. Tarot açılımlarımı da Hacer'le Tarot kanalımdan yapıyorum arkadaşlar. Açıklama bölümüne linki bırakacağım. Oradan dinleyebilirsiniz. Fincanımızın dışından başlayalım. Çok fazla zorlu süreçler yaşamışsın. Artık bu değil sadece çevrene, seni tanımayan insanlara bile yansıtacak potansiyeldesin. Düşüncelerin bir berrak, bir taraftan kapkaranlık, karamsar şekil alabiliyor. Uç noktalarda yaşamaktan sen de hoşlanmıyorsun ama hayatın getirdiği koşullar yüzünden ne düşüneceğini, ne yapacağını şaşırmış vaziyettesin. Bir kişiyle konuşman söz konusu hanenin dışında, hem de istediğin doğrultuda ilerleyecek bir konuşma. Kafanda bir şeyi belirlemişsin, o noktaya doğru ilerliyorsun. Hani takıntı demeyelim ama o konuyu çözdüğünde daha rahat edeceğini, daha iyi şeyler olacağını düşünüyorsun. Fincanımızın içine geçelim. Gözyaşlarına boğulduğun zamanlar olmuş ve hani insan içinden böyle bir parça dua kopar gelir ya, öyle bir dua kopmuş ve bir şeylerin artık iyiye gitmesini, hak edenlerin hak ettiği konumda, canını yakanların ise karşılığını almasını istemişsin. Oo. Kafanın içi bir taraftan kendi hayatın, bir taraftan düşüncelerin, düşüncelerinin içi zaten olmuş bitmiş olaylar da var. Bugün yaşadığın olaylar ekstra senin için bir gelecek kaygısı, nelerin olup biteceğine dair düşüncelerin seni boğuyor. Yanlış insanlar için yanlış kişilere böyle karşına almışsın. Sonrasında fark etmişsin ki keşke yapmasaydım. Ne karşıma aldığım insan değermiş, ne onun için sorumluluk aldığım değermiş. Yani ikisi için de yanlış yaptığını düşünüyorsun. Evet, bununla birlikte devam edelim. Bu karışıklığın bir süre daha devam edebilir. Lakin ilk önce aklının içinde olan biten olaylara, arkadaşlıklara tekrardan göz atman lazım. Senin için mantıklı olan, daha iyi olanı tercih edersen bu sorunlardan kolayca kurtulabilirsin. Umduğun bir şey istediğin gibi olmamış, istediğin şekilde ilerlememiş ve her şey tepetaklak olmuş. İnsanların sende gözü var. Gözü var dediğim olayı açıklıyorum. Yani yaptığın her işte iyi kötü demeden insanlar imrenip özenebiliyor. Bu da tabii ki sende kötü bir enerji yaratıyor. Çünkü afallamana, işlerinin sıkıntılı olmasına, herkes düz yolda giderken senin sürekli bir tepetaklak olman ya da sıkıntı yaşamana sebep oluyor. <coughs> Evet, tekrardan kendine güvenen bir insan var ama o kadar çok güveniyor ve bunu o çenesiyle belli ediyor ki sen de bunun farkındasın, güveninin boş olduğunun. Açık aramak demeyelim de sen buna birazcık temkinli davranma, tedbirli davranma, artık ne dersen gerçekten de bir açığını yakalayacaksın bu insanın ya da yakalamışsın. Hiç şaşırmana gerek yok. Yani aslında bir yanın biliyor ama diğer yandan da tabii ki bir hani böyle üzüntülü şey olur ya, ya ben biliyordum da olmasaydı daha iyiydi dersin, onu göreceksin. Birisi kendi güdülerine hakim olamamış, seni kırmış, seni yeteri kadar üzmüş. Başka birinin sözünü dinlemek, başka birinin duygularına cevap vermek ona daha cazip gelmiş ve yönünü başka tarafa çevirmiş. İkilemlerin çözmen gereken olaylar var. Bu ikilemlerden bir tanesine bir adam arkadaşlar engel olmaya çalışıyor. Seni durdurmak için birçok konuda yalan söyleyebilir ve sen bu yalanları bildiğin halde olaya devam edeceksin. Çünkü mantık olarak değil de duygusal olarak konulara bakıyorsun ve bu konularda artık bence bir şekilde eksisini artısını yazıp hayatında ya devam etmen gerekiyor ya da geri gelmen gerekiyor. Çünkü sana zarar vermekten başka hiçbir şey yapmayacak. Yalanın olduğu yerde yeteri kadar yıpranmışsın. Bir kişiye karşı hırsın var. Hırslı olmak içinden geliyor. Çünkü artık bir şeyler iyi gitmeli ya da yolunda gitmeli diyorsun. Her zaman her şey kötü değil. İnişli çıkışlı hayatında inişleri daha çok önemsiyorsun. Çıkışlara o kadar karamsar bakıyorsun ki yani iyi bir şey olurken sürekli bakalım ne kadar sürecek. Zaten sonunda ağlayacağım, kötü de olacak deyip enerjiyi, kötü enerjiyi kendine çağırıyorsun. Farklı yollarım var. Evet, planlarım var, düşüncelerim var ama sadece bunlar senin düşüncelerin. Bunları hayata geçirmek için ilk önce maddi bir destek lazım sana. Parasal olarak girdaba girmiş gibisin. Bir tarafı kapatırken, düzeltirken diğer taraftan sürekli sıkıntılar çıkıyor.
4 kişilik bir ortama gireceksin. 5. kişi sensin. Sonradan gidiyorsun o ortama. İnsanların sana hissiyatlarını, bakışlarından anlayabilecek kapasitedesin. Bu arada hissiyatlı yapın sayesinde ister buna kalbim temiz de, ister hislerim yoğun de, 6. hissim güçlü de, ne dersen de onların düşüncelerini, ne istediklerini zaten fark ediyorsun. Lakin bu 4 kişiden bir tanesinin duyguları gerçekten gerçek. Yani arkadaş canlısı, sana iyimser bakıyor ve doğru olanı yapmak için elinden geleni yapacak. Bence bir fırsatı hak ediyor. Hayatından sürekli birilerinin gitmesine izin veriyorsun artık. Çünkü yeteri kadar dert, sıkıntı olmuşlar sana. Bir yanın ne kadar istemese de bir yanında salmışlık seviyesi var. Artık bıraktım, ne olacaksa olsun diyorsun. Evet, nasibin kısmetin var ama nasiplerin kısmetlerin bu aralar durağan. Yani sürekli bir asilik, bir nefret var içinde. Bu nefreti de kolay kolay atabileceğini sanmıyorum. Çünkü yapılanları hazmedemiyorsun. Nedeni hak etmemişsin. Haksızlığa uğramışsın. Birçok doğrultuda gözyaşına sebep olmuş, çıkmazlarına sebep olmuş ve karşılık almasını istiyorsun. Sana birisi haber getirecek. Bir ulak var. Yani ulaktan kastım, yani haberi getiren kişi olarak tanımlayabiliriz. Ve getirirken objektif olmayacak. Yani getirdiği habere çok da güvenme, bir aracı getirecek. Sadece ağızdan duyduğun, ilk ağızdan duyduğun kişilerin söylediklerini algıla. Yani inanıp inanmamak sana kalmış ama bu kişiye güvenmemeni tavsiye ediyorum. 9'lu bir vakitte. Hemen şurada göstereyim, şurada göreceksin. Ters bir sıkıntılı olay olmuş. Bu olay yüzünden karmaşaya düşmüşsün, sıkıntıya düşmüşsün. Birçok konuda beklentin var ama hayatındaki belirsizlikler yüzünden ilerleyemiyorsun. Ağız dalaşına girebilirsin birisiyle. Aslında aynı dilden, aynı düşünceden konuşuyorsunuz. Lakin zıtlaşma yoluna gidiyorsunuz. Anlaşmaya gidebilirsiniz ama zıtlaşmak size daha cazip gelip tartışma, ağız dalaşı daha fazla üzerine giderseniz, alttan almazsanız daha da büyüyebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, çok belirgin olmamakla birlikte yine çok belirgin değil çünkü ben de net göremiyorum. Üçlü bir rakam var. Üçlü bir vakitte bu olay gerçekleşebilir. Aman dikkat edin. Hayatta ayrımcılık yapmak istememişsiniz ama gerekeni insan, arkadaş, sevdiğiniz farklı yerlere koymuşsunuz. Olmayan değerler verip olmayan sevgiler yüzünden kendilerini bir halt sanmışlar.
İçindeki o büyük sıkıntıyı kimseye söyleyemiyorsun. Kimsenin anlamayacağını, anlasa da seni farklı yorumlayacağını hissettiğin için o sıkıntı içinde gitgide büyüyor. Atmak istediğin birçok şey var. Lakin bunu nasıl anlatayım sana? Hadi gideyim de şunu söyleyeyim değil. Yani birilerinin seni anlamasına ihtiyacım var. Onun için bir süre daha bu bunalımı kendin istediğin için çekiyorsun. Yaşayabilirsin. Evet, gelelim iş, kariyer olarak çıkmazların söz konusu. Çok fazla bunalmışlığın olduğu için hiçbir şeye adapte olamıyorsun. İlk önce sorunun çözümüne doğru yönelmen lazım. Bu demek değil ki her şey karamsar, her şey kötü, of sıkıntıya gidiyorsun değil. Elbette rahatlayacağın bir sürece gireceksin ama dengeni yitirmiş haldesin. Sürekli çıkmaz, karamsarlık iyi bir yola götürmeyebilir seni. Dikkatli olmakta her zaman için fayda var. Ailevi bir meselede haklı olmana rağmen sessiz kalacaksın. Evet, gelelim tabağımıza. Dediğim gibi biraz önce de fincanda söylediğim gibi her zaman sıkıntılı, her zaman bunalımlı olacaksın diye bir kaide yok. Evet, çok istediğim bir dilek var. Ardından birkaç tane daha isteğin olabilir ama birinin olması için çok cebelleşiyorsun. Aslında istediğin şey nasipli, kısmetli bir şey. Sıkıntıların azar azar dağılacak. Biriyle hani böyle bir arkadaş bu arkadaşlar. <laughs> Bir arkadaşla konuşurken artık patlama seviyesindesin. Ağzına gelen gidebilir. Yani içindeki duyguları kusacaksın diyelim. İçinde o seni gerçekten daraltan konu, aklına ilk gelen konudur. Bir zaferim var. Evle, haneyle ilgili bir çözüme de gideceksin. Lakin senin zaferin çok farklı. Ayak bağı olan insanların hepsini geride bırakacaksın. Kim ne şekilde olursa olsun senin bu konuda ileriye gitmeni engelleyemeyecek. Ve sen diyeceksin ki artık yeter. Gitmek isteyen gitsin, kalmak isteyen kalsın. Benim hayatım yeteri kadar karmaşık. Siz de daha fazla buna engel olmayın. İnsanların imkansız dediği bir şeyi başaracaksın. İstediklerin sanki sürekli senden ayrılıp farklı yönlere gidiyormuş gibi hayatından kaçan birini görüyorum. <laughs> Sen ona biraz ağır gelmişsin. Ağır geldiğin için kaçmayı tercih etmiş. O yüzden çok da önemli değil çünkü dönüp dolaşıp geri gelecek. Bundan emin olabilirsin. Evet, gelelim son olarak.
Bakalım orada belirgin çıkmış mı onu hemen. Evet. Y harfi, isminde Y harfi olan birisiyle bir konuşmam var. Yeni insanlarla tanışacaksın, yeni bir ortama gireceksin. Bu ortamda mümkün olduğu kadar ön yargılı olma. Çünkü ne kadar ön yargılı olursan işler senin için o kadar sıkıntı oluyor. Güven problemin olduğu için bir türlü ilerleyemiyorsun. Evet arkadaşlar, bugünlük sizler için kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için genel olarak tarot açılımını Hacer'le Tarot kanalımdan yapacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Elbet insan oğluyuz yani. Yorulacağız, kırılacağız, üzüleceğiz ama bunları en iyi şekilde hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor ki iyiye, güzele gidebilelim. İnsanlara konuşması kolay, yaşaması zordur. Kimse senin geçtiğin yollardan kolay kolay geçemez. Eğer sen gibi duygulara sahip olmak istiyorlarsa onlara ayakkabılarını ver ve geçtiğin yolları göster. Söylemesi kolay, yaşaması zordur. Bir de senin yaşadığın şekilde yaşasınlar. Herkesin seni sen gibi hissedip sen gibi anlamasını bekleme. Çünkü insanlar genelde sadece gördükleri taraftan bakarlar. Sen her iki açıdan da bakabilen iyimser yapınla çok fazla yıpranıyorsun. Bu yıpranmaların elbette sonu var. Sadece iyiyi güzeli almak, düşünmek lazım. Her ne olursa olsun inancınızı kaybetmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.